Merhaba arkadaşlar, Cözü videosunda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok komik bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir tane arkadaşlar takipçim benden istemişti ama arkadaşlar sizden şimdi çok özür dilerim arkadaşlar. Ee, Deli Mine diye bir kanal var arkadaşlar. Deli Mine diye bir kanal var arkadaşlar. Onun rap şarkısını dinleyeceğiz bugün. <clears throat> Bakın şurada diyor ki Aleyna Tilki sen olsan bari diye bir şey var arkadaşlar. Onu söylüyor arkadaşlar. Bunu ben yani kendim değil, takipçim istemiş arkadaşlar. Takipçim istediği için ben de bu videoyu çekeceğim. Hadi bakalım. Bakın böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Moruk çok sıkıntı. Bir tane de şurada bir tane adam var. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir şey arkadaşlar tabii yani <clears throat> takipçim istediği için çekmek zorundayım arkadaşlar. Sizinle beraber bir izleyelim. Böyle de çok kısa sürebilir, bilmiyorum artık ne kadar sürer. Bu arada burada adam var ya. Burada arkadaşlar adam çok komik bir şey söylüyor. Vallahi da billahi bak. Şimdi göreceksiniz, çok komik. Bakın şimdi göreceksiniz.
Çaldığın hunimi kafama koy lütfen.
Göreceksin moruk.
Yellendiğinden pek emin değilsen biraz kalk da ölmeyelim istersen.
Göreceksin. Bak şimdi. <laughs> Görmek istemiyorum moruk.
O zaman başka açarız kapıları, yaşarız dünden.
Arkadaşlar sıkıntılı, ondan böyle davranıyorum.
Çaldığın hunimi kafama koy lütfen.
Bu ne oğlum ya? Ulan garip garip şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Yellendiğinden pek emin değilsen biraz kalk da ölmeyelim istersen.
Bunu ben istemedim arkadaşlar. <clears throat> Ben size söyleyeyim.
O zaman başka açarız kapıları, yaşarız dünden.
Bir de bu videoyu, yani bu video arkadaşlar sonuna kadar izlememi istiyor. <clears throat> Olsun ya. Sonuna kadar izleyelim de ama çok komik bir şey var arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok güleceksiniz. Bakın çok güleceksiniz arkadaşlar.
Osurma gari, osurma gari yok.
Gördünüz arkadaşlar.
Osurma gari, osurma gari.
Tövbe yarabbim oğlum, bu ne?
Ciğerimi söktün zaten, düşmüyorsun dilimden.
Çok sıkıntı moruk.
Olan olmuş zaten, osurma gari yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbi. Bu arada bunun Enes Batur şeyi de var arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Orada o kadar da komik bir şey yok ama deniminde de çok komik şeyler var. Videonun başını ben ayarlayacağım. Merak etmeyin. Ama şarkı yani. Enteresan. Neden böyle şeyler yapıyorum yani neden böyle şeyler yapıyorlar arkadaşlar bilmiyorum.
Bendeki bu beyni bir görebilsen, İnan oynatırdım aklını yerinden.
<clears throat> Neden böyle şeyler yapıyorlar acaba? Bu arada sesim kameraya geliyor mu, yorumları yazın.
Parfümün yoksa En güzelinden. O zaman başka açılır kapılar, koptu zaten.
Evet.
Osurma gari, osurma gari yo, osurma gari, osurma gari.
Arkadaşlar dur. Ben dayanamıyorum ya.
Ciğerimi söktün zaten, düşmüyorsun dilimden.
Dur bekle. Kaç dakika kaldı ya?
Olan olmuş zaten. Osurma gari of,
Abi çok komik. Bakın koyayım. Arkadaşlar bu videoda biraz garip oldum, kusura bakmayın. Yarınki videomuz sevinçle bekliyor. E, bekliyor olun arkadaşlar. Yarınki videoyu sevinçle bekleyin arkadaşlar. O videoda gelecek, bakın çok komik. Bakalım. Şimdi bunu dinliyoruz. Şarkı da güzelmiş arkadaşlar. Yani rap yapıyorlar bildiğin. Bu videoya rap diye bir şey koyacağım.
osurma gari, osurma gari yo, osurma gari, osurma gari.
Tövbe estağfurullah. Onu mahsus yapıyorlar da.
Ciğerimi söktün zaten, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten.
Evet bitti.
Osurma gari of.
Evet arkadaşlar. Ha, dur Enes Batur denk geldi, onu izlemeyeceğim. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. <clears throat> Gördünüz arkadaşlar. Böyle garip garip Delimi ne diye bir kanal varmış arkadaşlar. Onun şeyini izledik ama arkadaşlar yani bakın bana kızmayın. Bir tane takipçim söylediği için ben bunları yapıyorum moruk. Yani benim suçum yok. Hadi arkadaşlar o zaman bir videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bakın bu dahaki yani bundan sonra videomuzda Enes Batur'unkini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra güzel bir şekilde hadi bakalım. Hadi o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. İnşallah koskoca bir Celil öz T V ailesi oluruz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada bu videoya kart koymayacağım. Neyse tamam ya. Konuyu da uzattım. Bu videoya kart koymayacağım arkadaşlar. Neyse. Görüşmek üzere.